Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde class'lara giriş yapmıştık. Class yapısı çok uzun bir konu olduğu için bölümlere ayırmak istedim. Bu dersimizde satır içi yani inline fonksiyonlara göz atacağız. Ondan sonra yapıcı yıkıcı fonksiyonlarla sınıf yapısına devam edeceğiz. Önce inline fonksiyonları bir aradan çıkartalım. Çünkü çok merak edilen bir kısım. Aslında çok kolay. Hemen önce şunları yazalım. Evet arkadaşlar. Biz C++ programlarımızı yazarken bunları fonksiyonlara bölüp kısa kısa fonksiyonlar yapıyorduk. Ve programların böyle yazmanın daha faydalı olduğunu söylüyorduk. Fakat yani çok fonksiyon olduğu zaman bir program kodunda fonksiyon çağrıları fazladan yük getiriyor. Bu yüzden inline fonksiyonlar fonksiyon gibi bir şey tanımlanmış. Fonksiyon çağrılarının getireceği yükü azaltmayı sağlıyor. Küçük programlarda kullanılmalı tabii ki. Çalışma zamanını azaltıyor. Aslında bu tek dezavantajı denilebilir. Fonksiyon çağrılarının getirdiği fazladan yükü, yani çalışma zamanını azaltıyor. Fakat program boyutunu arttırıyor. Biz bir fonksiyonu inline olarak tanımladık diyelim. Bu kesin olarak inline olarak çalışacak diye bir şey yoktur. Program bunu inline olarak algılar veya algılamayabilir. O bu tamamen programa kalmış. Bir tane basit bir örnek yapalım. Zaten çok kolay. Inline diyoruz. Şöyle yapalım. Bir kenar girelim. Onun küpünü alalım. Double küp diyelim. Const'u kullanalım. Bunu ileride anlatacağız. Sabit kalmasını sağlıyor. A diyelim. Küpün kenarı nedir? A çarpı A çarpı A küp. Tamam. Main içine de şöyle bir şey yapalım. Double B cout küpünüzün bir kenarına giriniz diyelim. Bu B olsun kenarımız. Ardından normal şekilde yazdıralım. Bildiğimiz fonksiyonların aynısı arkadaşlar. Hiçbir farklılık yok.
F9 diyelim. Küpünüzün bir kenarını giriniz diyor. 3 girelim. Hacim 27. 3'ün küpünü aldı. Tekrar F9 diyelim. 2. Küpünü aldı. 8. Evet arkadaşlar, inline fonksiyonlar bu kadar. Zaten kolay bir konu olduğunu başta söylemiştim. Class yapısını böyle parça parça anlatmak istiyorum. Çok uzun olduğu zaman bir anda hepsini bitirmek istiyor çoğu arkadaş. O yüzden pek bir yararı olmuyor. Hemen kısaca üstünden geçelim. Inline fonksiyon şurada int de olabilirdi mesela. Void olabilirdi. Bunun önüne yazılıyor double. Double'ın önüne inline yazıyor. Bu kadar. Dediğim gibi küçük programlarda kullanmalısınız. Büyük programlarda sorunlar çıkartacaktır. Tek dezavantajını söylemiştim. Çalışma zamanını azaltıyor ancak programın boyutunu arttırıyor. Zaten C++ kullanan çoğu programcı da inline fonksiyonu fazla kullandığını zannetmiyorum. Ama yine de bilmeliyiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde yapıcı yıkıcı fonksiyonları anlatacağım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.